Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün harika videolar yapıyorum. Yeni sürprizler var arkadaşlar. Videomun sonuna kadar mutlaka izleyin. Arkadaşlar bu bebek okulundaki kurbağalı yer için açabilirsem söyleyeceğim. Kurbağalı yerin nasıl açıldığını gösteren bir sürü video izledim ama hepsi fake çıktı arkadaşlar. Özellikle buradaki kurbağaları alıp önüne götürdüğümüzde güya açılıyormuş gibi gösterdiler bize. Ee, şöyle karakterimin içinden şöyle vereyim hemen. Götürdüğümüzde herhangi bir şekilde açılma olmuyor. Bunun sebebini size şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Biz buraya hangi gizemleri getirip çözersek çözelim, burası açılmayacak. Çünkü güncelleme gelecek. Güncelleme geldikten sonra bu kurbağalı yeri açabileceğiz arkadaşlar. Güncelleme de ne zaman gelecek biliyor musunuz? Büyük ihtimalle haftaya gelecek. Haftaya bir sürü şey gelecek. Onların ön tanıtımını birazdan sizlere göstereceğim. Çok beğeneceksiniz siz de. Başka nereler açılmadı? İlk önce onlara bakalım. Okulun kurbağalı yeri bir arkadaşlar. İkinci olarak açılacak olan yerlerden bir tanesi de bu mağazalar sokağındaki istasyon arkadaşlar. Buraya da harika bir tren istasyonu gelecek diye tahmin ediyorum. İnşallah bir an önce gelir ve sürprizleri, gizemleri çözeriz. Başka neresi açılacak arkadaşlar? Açılmadı. Şöyle büyüklerin okuluna gidiyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir kapı var. Burası neresi? Öğretmenler odası olabilir mi? Bir de arkadaşlar şöyle yukarıya doğru çıkılan bir yer var. Burası ne? Burayı da anlamadım. Ama haftaya hepsini öğreneceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir adet de sinemamız var. Sinemada açılacak. Ve son olarak size bir haber daha veriyorum. Havaalanında gelecek arkadaşlar. Bunların hepsi umarım haftaya gelir diyorum. Ve ön tanıtımları izlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Önce sinemanın ön tanıtımını izliyoruz arkadaşlar. Sinema için harika patlamış mısırlar, içecekler ve gözlüklerimiz bulunmakta arkadaşlar. Biletlerimiz de var. Her şey olacak. Burada çok fazla ipucu vermemişler bize. Şimdi diğer tanıtıma geçelim arkadaşlar. Ne oluyor böyle? Bir kamyon ve çalışma var. Arkadaşlar burada yeni şeyler üzerinde çalışıyorum diyor. Yeni şeyler dedi, acaba havaalanı mı? Yoksa açılması gereken yerler mi? Kafam çok karıştı.
Ve gelecek hafta geliyor diyor arkadaşlar. Gelecek hafta o kadar çok yeni güncelleme, yeni yerler açılacak ki ben de çok sabırsızlıkla bekliyorum. Neler olacak acaba? Arkadaşlar hadi biraz daha ipucu verin. Biraz daha ipucu verin arkadaşlar. Bu arada bu hafta içerisinde bize çok fazla ön tanıtım verecekler. Ben de hemen sizinle paylaşacağım bu ön tanıtımları. Bakalım neler gelecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Şimdi kısa bir video yapalım. Hadi kardeşim birazcık daha oyun oynayalım. Ya oyun oynamaktan çok yoruldum. Biraz da televizyon mu izlesek acaba? Çocuklar çocuklar biliyorsunuz yıl sonu geldi. Karneleri almanıza az kaldı. Karneler nasıl geliyor acaba? Şey e, babacığım e, sınavlara çalışıyoruz çalışıyoruz. Öğretmen taktı bana galiba. Bir türlü iyi not vermiyor. Öyle şey olur mu hiç çocuğum ya? Derslerinize iyi çalışın yoksa buradan taşınmak zorunda kalırız kötü bir eve. Eğer güzel not getirmezseniz bu güzel evden gideceğiz. Ne? Gidecek miyiz? Anne burası çok güzel ama ben burayı çok seviyorum. Kızım baban doğru söylüyor. Eğer derslerinize güzel güzel çalışmazsanız bu ev güzel diye her şeyi yapıyorsunuz. Olmaz ama öyle. Ay tamam tamam. Hemen okula gidip bir an önce notları almalıyım arkadaşımdan. Ben de ben de. Hadi tamam gidin bakalım son sınavlara güzel çalışın. Ha tamam babacığım tamam babacığım hadi doğru okula. Böyle mi gideceğiz? Ne yapalım? Zamanımız yok. Çabuk okulun en akıllı kızı neredeydi ha? Merhaba Selen. Şey e, Berna'yı gördün mü? Bilmem sınıfta olabilir. Yine ders çalışıyordur kesin. Ha tamam teşekkür ederim. Hadi gel kardeşim. Dur beni de bekle geliyorum. Ay çok susadım biraz su içeyim. Yüzümü de yıkayayım ama terledim. Ay. Hadi gidelim artık. Berna'yı gördün mü? Yok sınıfta dediler. Tamam hadi gel. Notlarını alalım da fotokopi çektirelim. Tamam. Berna sınıfta mısın kız? Berna. Bak Berna orada yine parmak kaldırıyor. Yine çok çalışmış dersinde. Şey Berna bakar mısın bir? Ay ne oldu ne var tam da dersin en güzel yerinde. Hoca yeni bir konu anlatıyordu. Bir dakika ben şu soruyu cevaplayacağım. Ya bir bakar mısın bizimle bir beş dakika dışarıya gel. Tamam tamam geliyorum hadi. Burada söyleyeni öğretmenin söylediklerini kaçıramam. Şey diyecektim ya şu ders notlarını bize de verir misin? Biz bir fotokopi çektirelim. Olmaz siz de düzgün not alsaydınız. Onlar benim notlarım. Kardeşim ya bu vermiyor. Ne yapalım biliyor musun? Onu korkutalım şimdi. Tamam o zaman. Demek vermiyorsun öyle mi? Bö. Ay ne yapıyorsun ya? Aklım çıktı. Benim aklıma ihtiyacım var bir kere. Ha şöyle oturayım. Ne yapacağız? Dur dur şu kirazlı kızdan isteyelim. Kiraz bakar mısın? Efendim arkadaşım. Şey ders notlarını verir misin? Tamam ders çıkışı gelin de vereyim. Ay canım arkadaşım ya ne kadar da iyi bir kız. Evet o benim en iyi arkadaşım. Hı? Hadi çıkalım.
Bak benim karnım acıktı. Benim de karnım acıktı. Hadi gel kantinde bir yiyecek bir şeyler alalım. Ne yiyeceğiz bilmiyorum ki. Evden de apar topar çıktık. Ay ben şöyle birazcık abur cubur mu alsam? Olmaz. Güzel çalışmazsın sonra. Abur cubur hiç sağlıklı değil. Güzel yemek yiyelim. Sen tepsini al, ben de alayım. Hadi gel gidelim. Merhaba çocuklar. Ay, merhaba. Ben şöyle güzel bir sandviç yapacağım kendime. Annemin sandviçleri gibi olmasa bile. Hmm, köfteli bayılırım. Dur ben de bir sandviç yapayım o zaman. Ben de böyle değişik. Biraz da nar koyayım üstüne. Ay ben de şundan koyacağım. Çorba mı bu ya? Çorbalı sandviç hadi yiyelim. Sonra da biraz spor yapalım. Vücudumuz sağlam olursa kafamız çok daha iyi çalışır. Aa, tamam kardeşim. Sandviçlerimizi yiyelim. Hmm. Hemen spor yapmaya çabuk bahçeye. Spor öğretmeni burada. Öğretmenim, öğretmenim. Bizim beynimizin daha iyi çalışması için spor yapmamız lazım, öyle değil mi? Evet çocuğum. Hadi başlayın bakalım spora. Heh, tamam öğretmenim. Çocuğum öyle spor mu olur, arkadaşlarınızı korkutuyorsunuz. Ha tamam, şuradan birer mat alın. Çıkarın bakalım başlıklarınızda, böyle terlersiniz. Tamam öğretmenim. Şimdi beraber başlıyoruz. bir, iki, üç. Başlayın bakalım. bir, iki, bir, iki. Ay, ay çok zormuş. Ay kardeşim sen de yapsana. Tamam dur yapacağım. Ya benim kardeşim yapmıyor öğretmenim. Çocuğum ne yapıyorsun sen öyle? En iyi sen, sen bu merdivenlerde yürü bakalım. Ay en zor da bana... Ay düştüm ya. En zor da bana kaldı. Neyse ben böyle örümcek ağ gibi tırmanırım öğretmenim. Aferin çocuklar. Böyle sürekli spor yaparsanız derslerinizde de başarılı olursunuz. Aa tamam öğretmenim. Arkadaşlar videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Söyleyin bakalım. Ana sınıfına gidenler emoji bıraksınlar, yazma biliyorlarsa ben de ana sınıfından mezun oluyorum desinler. Sizler kaça geçiyorsunuz, karneler nasıl gelecek? Bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.